Araba tam da bozulacak zamanı buldu. Telefonumun şarjı da bitmiş. Ne yapacağım şimdi? Şarj aleti de yok. Çalış hadi.
Akshara!
Abi manyağı. Abi.
Neyin var senin? Neden ortadan kayboldun?
Şey, ben...
Evet.
Hastanede duygularıma hakim olmayı beceremedim. Oradan bir an önce kaçmak istedim. Bir an kafamın içinde ne var ne yok hepsini unutmak istedim.
Bak şu. O kadının durumu normal bir kaza olayıydı. Her gün onlarca böyle olayla karşılaşıyoruz.
Benim için çok...
Ne? Hadi söyle.
Benim için çok yeniydi. Bu yüzden kaçmak istedim. Sosyal Hizmetler Kurumu'na gidip gönüllü olarak çalıştım. Orada kendimi iyi hissettim.
Sonra da yolda kaldın.
Evet.
İyi ama hastanede her gün böyle onlarca olay olur. Her seferinde böyle kaçacak mısın ya? Ve her kaçtığında iyi misin değil misin diye böyle peşinden mi gelmemi istiyorsun? Bu kovalamaca daha ne kadar devam edecek?
Sana söylemiştim. Bu vaka benim için farklıydı. Diğerlerine hiç benzemiyordu. Birden büyük endişeye kapıldım. Birinin gelip bana bağıracağını hiç düşünmemiştim. Tek düşüncem birinin gelip bana yardım etmesiydi.
Aa, özür dilerim bak ben...
Gelip bana bağırmadın mı?
Aa, giderim mi yoksa sokak serserilerini mi bekleyeyim?
Şu her zaman söylediğin şeyi yine söylesene.
Sürekli çocuk gibi davranıp beni kızdırmak zorunda mısın acaba? Sadece bu da değil.
E, tamam yeter. Şimdi lütfen ailemi arayıp onlara iyi olduğumu söyler misin?
Tabii.
Ne oldu?
Ne oldu?
Akshara'yı bulamadık.
Ne?
Ne?
Kayra stresten deliye döndü ve dönmek zorunda kaldık.
Ama şimdi iyi.
Abhimanyu arıyor. Akşu, Akşu iyi misin kızım?
Ah, iyi mi?
Evet büyük baba, iyiyim.
Bizi ne kadar korkuttuğunun farkında mısın?
Ben aslında Sosyal Hizmetler Kurumu'na gitmiştim. Dönerken yolda arabam bozuldu. Telefonumun da şarjı yoktu. Telefonum kapalı olduğu için haber veremedim size.
Akşu, şimdi lütfen eve dön lütfen.
Peki tamam, hemen geliyorum. Abhimanyu yanımda, bu yüzden endişelenmeyin. Sizi üzdüğüm için özür dilerim. Hemen geliyorum.
Peki Abhimanyu onu nasıl bulmuş?
Aa, Kayra, birkaç kişiyle konuşup bilgi aldım. Onu arıyordum. Neyse ki tesadüfen onu buldum.
Şükürler olsun. Bütün gece orada kalmayacaksınız değil mi? Hemen eve gelin.
Evet.
Aa, evet, telefonu kapattıktan sonra geliyoruz.
Biraz önce onları şehre getirecek olan tek köprünün hasar gördüğünü öğrendim. Araç geçişi yasaklanmış orada. Bu gece orada kalmak zorundalar. Şükürler olsun ki Akşu tek başına değil. Abhimanyu oğlum, lütfen ona çok iyi bak.
Tamam, merak etmeyin, bir yolunu buluruz biz.
Tamam, köprü onarıldıktan sonra gelin. Köprüye ulaşmaya çalışacağım.
Aa, Kayra, bana bir iyilik yapar mısın? Lütfen annemi arayıp ona iyi olduğumu söyler misin?
Tamam, ararım.
Aa, bu arada şarjı bitti. Neyse ki onlarla konuştum, artık biliyorlar.
Yani şimdi burada mı kalacağız?
İstersen senin için burada şato inşa edeyim. Arabanın içinde kalırız.
Güzel.
Güzel. Ne oldu?
Şey, anahtarlar içeride kalmış. Ama ne yapabilirdim? Çok korkmuştum.
Tamam, bugün korktun ya geçen gün?
Çok gergin olduğumu biliyordun.
Ee, o gün saç tokasıyla açtığın gibi yaparsın.
Tokan var mı?
Evet. Ben bugün toka takmadım. Peki toka olmadan açamaz mısın?
Beni profesyonel hırsız mı sandın? O gün ilk kez denemiştim.
Evet, bunu ancak hırsızlar yapabilir, tamam mı? Ayrıca hırsızlar bunun için taş, sopa gibi şeyler de kullanır.
Hey.
Hey.
दास्तां जो लिखूं अपनी, पन्ने रंग जाएंगे रेशमी। साथ अगर तू चल दे मेरे, हर सफर हो जाएगा हसीं।
Ben şansımı bir denerim.
Her şeyin düzeleceğini söylemiştim. Abhimanyu onu buldu işte.
O kız yine vaktimizi boşa harcadı.
Şükürler olsun. İkisi de birbirleri için yaratılmış.
Ben artık eve gideyim.
Aa, ben de geleyim. Vakit geç oldu. Seni eve bırakırım, olur mu?
Bugün çok fazla stres yaşadık. Hadi işimize geri dönelim.
Ne oluyor bilmiyorum Tanrım. Teşekkür ederim. Ben de tam bunun olmasını bekliyordum.
Olmuyor işte.
Ne oldu? Bugün yeteneklerin işe yaramıyor mu? Oysa basit bir iş.
Öyle mi? Senin hiçbir suçun yok yani. Anahtarları arabanın içinde unutan sen miydin yoksa ben miydim Akşu? Üstelik bana hırsız dedin. Öyle bir yeteneğim yok benim. Hadi gidelim, bu arabanın içine giremeyiz. Kalacak bir yer bulmalıyız. Çok geç oldu ve soğuk artıyor. Vahşi hayvanlardan korunmalıyız. Gidelim. Otur.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Hiçbir zaman senden ayrılmak istemiyorum ki ben. Sana ne kadar kızsam da kendime engel olamıyorum. Yanında olmak istiyorum.
Ne yapabilirdim? Gelmek zorundaydım.
Dinle. Abhimanyu ile buluştuğunu biliyorum.
Evet, buluştum. Hem başka kiminle buluşabilirdim ki? Ondan başka kimsem yok.
Ama neden Akşu'yla buraya geldin?
Benim olanı almak için her yere gidebilirim. Kimse beni durduramaz. Benim olanı geri alacağım.
Ah!
Akşu dikkat et. İyisin değil mi?
Aa, evet evet iyiyim. Sadece düştüm.
Sen iyiysen ben de iyi olabilirim. Yanımda olmadığın sürece asla rahat edemem.
Ben her zaman seninleyim.
Çocukluğumuzu hatırla. Bisikletlerimizdeki o yan tekerlekler gibi. Üstünde durmamıza yardım eder, düşmemizi önlerdi. Sen Abhimanyu'nun bisikletinin o küçük tekerlekleri gibisin. Dengemi kaybetmeme izin vermezsin. Beni hep koruyacaksın.
Ha, ha, evet. <laughs>
Aniş orada ne arıyor?
Abi seni sonra arayacağım.
Akşu... Anişa orada ne yapıyor? Ya Akşu'ya bir şey söylerse?
Anişa sen burada...
Aa, lavabonun burada olduğunu sanıyordum. Özür dilerim.
Sorun değil.
İzninle.
Hadi gel.
Telefonu açsana Anişa.
Alo?
Orada ne yapıyorsun Anişa? Terk et o evi.
Senin bencil tavırların yüzünden ben de inisiyatif almaya karar verdim.
Goenkalardan herhangi biri bir şey öğrenecek olursa olacakları hayal bile edemezsin Anişa. Senin için önemli değildir belki ama benim için öyle. Lütfen hemen git oradan.
Gerçekten çok değişmişsin. Hiç bu kadar korkmazdın sen. Hem öğrenirlerse öğrensinler, umurumda değil. Er geç bir gün öğrenecekler değil mi? Ha bugün ha başka zaman.
Delirdin mi sen Anişa? Her şeyin değiştiği bir zamanda geri döndüm. Bırak yapılması gerekeni ben yapayım. Bak, izin ver de ben halledeyim. Burada neler olup bittiği hakkında hiçbir fikrin yok senin. Bilmediğin işlere karışman da senin için çok kötü olur.
Ne biliyor musun? Öfke sana yakışıyor. Ben de hiç bu kadar rahatsız hissetmemiştim.
Bak, bak.
Peki tamam neyse. Sakin ol. Buradan gidiyorum. Ama ne yapacaksan çabuk yapmaya bak. Beklemeye tahammülüm yok artık. Tamam, hoşça kal. İyi günler.
İyi günler.
Bu benim büyük babam.
Aa, Sıvarna bana yaralandığını söyledi. Şimdi iyi misin?
Evet iyiyim.
Güzel.
Aa, ben artık gitsem iyi olur. Hepiniz çok iyisiniz. Akshara, özellikle de sen. Ben izninizi isteyeyim.
İyisin değil mi? Biraz daha kalabilirsin. Sorun olmaz.
Hayır hayır, ben iyiyim, çok daha iyi. Hem birini görmem lazım, o yüzden gitmeliyim.
Tamam.
Seni anlıyorum Akşu. İnsanlara yardım etmek önemli. Ama tanımadığın biriyle arkadaş olmak hiç doğru değil. Hiç belli olmaz. Bu bir tuzak da olabilir.
Bahar Festivali için sabah töreninde hepiniz orada olun. Davetiyeleri dağıtın.
Evet çocuklar, hepiniz orada olmalısınız.
Evet, bu çok uğurlu bir gün. Gidin ve tadını çıkarın, olur mu?
Evet babaanne, elbette. Bu video blogum için mükemmel bir fırsat.
Hadi gidin. İnsanlarla yakından ilgilenin, hadi.
E, tamam.
Yarın bahar festivali.
Abhimanyu'ya mutlaka ulaşmak zorundayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.